Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni hayatımıza giren güvenli ödeme yönteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Artık taşıt satışlarında güvenli ödeme yöntemini seçmek zorundayız arkadaşlar. Bu yöntemle araçlarımızı satabiliyoruz. Güvenli ödeme yöntemi bankaların da hizmet sağladığı bir yöntem ancak mesela X bankasından yatıracaksınız, karşı taraf Y bankasında. Bu sefer sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken e-Devlet sisteminden satışı gerçekleştirmek. Öncelikle e-Devlet sistemine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptığımızda size nasıl yardım edebilirim arama kutucuğu karşımıza geliyor. Buraya taşıt takas yazıyoruz. Taşıt takas bölümü karşımıza geliyor. Takasbank aracılığıyla ödeme yaptığımız bir sistem. Bu alanı seçtim. Burada halihazırda devam eden işlemlerinizi görebiliyorsunuz ya da tamamlanan, iptal olan işlemlerinizi de yine buradan görebiliyorsunuz. Yukarıya baktığımızda satıcı kayıt girişi, alıcı kayıt girişi diye iki alan var. Şimdi arkadaşlar satış yapacaksınız, anlaştınız. Öncelikle yapmanız gereken, alıcı mutlaka alacağı arabaya notere gitmeden önce sigorta yaptırmak zorunda. Bu yeni gelen bir şart. Sigortasını yaptırıyor. Daha sonra buradan satıcı işlemi başlatacak. Kendi e-Devlet sistemine girdi, bu alana geldi. Satıcı kayıt girişi bölümüne basıyor. Yukarıdaki bilgilendirme metnini okudum, onayladım diyorsunuz. Burada da diyor ki satıcı ad soyad bilgilerine değişiklik olduysa IBAN bilgisini gireceğiniz bankadan satıcı ad soyad bilgisinin güncel olduğunu teyit etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde noter tescilli satış sonrası tutar hesaba geçmemektedir deniyor arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan nokta, satıcı kendi IBAN numarasını paylaşmalı. Yani araç kimin adınaysa onun IBAN'ını mutlaka girmesi gerekiyor. Devam bölümüne bastım. Ruhsat sahibiyim, ruhsat sahibi adına işlem yapacağım. Eğer elinizde bir vekaletname varsa bunu seçebilirsiniz. Ancak vekaletname var elinizde, siz biri adına işlem yapacaksınız. Yalnız IBAN numarasını araç sahibinin kendi adına yapacaksanız şunu da seçebilirsiniz. Sıkıntı yok. Burada IBAN kendi adınızdaysa bunu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ruhsat sahibiyim bölümüne bastım. Şuradaki aydınlatma metin kutucuklarını işaretledim. Buraları detaylıca okuyabilirsiniz. Devam bölümüne basıyorum. Evet, burada önemli olan kısma geldik arkadaşlar. Öncelikle satıcı IBAN numarasını, yani hangi IBAN'ınıza gelecekse onu buraya girmeniz gerekiyor. Başına TR yazmayın çünkü TR kısmı otomatik olarak buraya getirilmiş durumda. TR'den sonraki kısımları bu alana yazıyoruz. Girmiş olduğunuz IBAN bilgisi vadesiz hesabınıza ait olmalı. Yani vadeli hesaplarda bulunan IBAN'ı girmeyin arkadaşlar. Vadeli bir hesabınız vardır. Onun da bir IBAN numarası oluyor. Onu buraya girmiyorsunuz. Normal günlük çekim yaptığınız ya da maaşınızın yattığı IBAN numaranızı buraya yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra satacağınız aracın plakasını buraya yazıyorsunuz.
Satış tutarını buraya yazıyorsunuz. Alıcının cep telefon numarasını buraya örnekteki gibi yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani başında 0 olmadan 555 444 işte XXX artık neyse 10 haneli şekilde şuradaki alıcı telefon numarası bölümüne yazıyorsunuz. Alıcı e-postası zorunlu değil. Bunu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Buraya alıcının e-postasını yazarsanız e-postaya da gidiyor. Araç plakası, satış tutarı, alıcı telefon numarası, yukarıya bizim IBAN'ımız mutlaka, e-posta adresi alıcının, bunu da yazdıktan sonra devam et bölümüne basıyorsunuz. Evet, bu alanda bütün girmiş olduğumuz bilgileri teyit ettiğimiz bir alan var. Bütün bilgileri tekrardan kontrol ediyoruz arkadaşlar. Satış tutarı doğru mu? Plaka doğru mu? IBAN numarasında bir eksik hata var mı? Alıcının telefon numarası doğru mu? Alıcının telefon numarası özellikle çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü buraya bir mesaj gidecek, referans kodu gidecek. Daha sonra bu işlemi tamamladıktan sonra alıcı referans koduyla sisteme giriş yapacak arkadaşlar. O yüzden burası çok önemli. Şimdi bilgileri kontrol ettim. Kaydet bölümüne basıyorum. Evet, satıcı bilgileri oluşturulmuştur deniyor arkadaşlar. Kayıt listesi bölümüne bastım. Burada son durumu görüntüleyebiliyorum artık. Kayıt durumu satıcı kaydetti diyor. Şimdi artık alıcının işlem yapmasını bekleyeceğim. Bu arada alıcı kişiye referans numarasıyla birlikte bir kod gitti arkadaşlar. Alıcı kişi yine bu kodla işlemine devam edecek. Alıcı kayıt girişi bölümüne basıyorum. Kendi adıma bölümünü seçtim. Burada da yine başkası adına işlem yapıyorsanız başkası adına bölümünü seçebilirsiniz. Devam dedim. Bu sefer benden referans numarası istedi. Referans numarasını gelen genelde TB ile başlar bu referans numaraları. Gelen referans numarasını üst kısma yazdım. Satıcının TC kimlik numarasını alt kısma yazdım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi referans numarası hemen altında da satıcının TC kimlik numarası ya da vergi kimlik numarası, ikisinden biri. Bunları girdikten sonra devam bölümüne basıyorum. Evet, burada bilgileri bana tekrardan getirdi. Bu sefer yapmam gereken alıcının IBAN numarasını yazmak. Yani ben şu an alıcı olarak işlemime devam ediyorum. Referans kodunu girdim. Bu sefer alıcı olarak benim parayı göndereceğim IBAN numarasını yazıyorum arkadaşlar. Bunu da yazdıktan sonra tekrar kaydet bölümüne basıyorum. Daha sonra telefonunuza bir IBAN numarası geliyor arkadaşlar. Bu IBAN numarası Takasbank'ın IBAN numarasıdır. Takasbank'ın IBAN numarasına bu parayı gönderiyorsunuz. Gönderimi sağladıktan sonra arkadaşlar şurada kayıt durumunda zaten para geldi olarak gözüküyor. Para geldi olarak gözüktüğünde zaten notere gidiyorsunuz. İşlemlerinizi hallediyorsunuz. Noter satışı tamamladığı andan itibaren oradan ödemenin satıcı tarafına aktarılmasını da onaylıyor ve satıcı tarafına da para anında geçmiş oluyor arkadaşlar. Gayet basit görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde Takasbank güvenliği sağlamış oluyor. Alıcı arabayı almış olduğu anda satıcı tarafa para aktarılmış oluyor. İki taraf da aynı anda Karşılıklı takas işlemini gerçekleştirmiş oluyor arkadaşlar. Gayet güzel, mantıklı bir sistem. İki tarafı da koruyan bir sistem. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada alıcı görmüş olduğunuz gibi Takasbank'taki şu IBAN'a gönderecek. Zaten size mesajla da bu IBAN numarası gönderilir. İşlemi şuradan iptal edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de iptali sağlayabiliyorsunuz. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.